Lütfen bana destek olur musunuz? Ben Dubai'deki ilacımı almak istiyorum.
Biz bugün 12 Temmuz Cumartesi günü 2 haftadır kampanyamızı duyuruyoruz. Bugün kampanyamızın ilk günü. İnşallah devamı da gelir. Bugün sabahtan akşam saat 9'a kadar Şefin Mutfağı'nda bütün gelirimizi DMD hastası Miraç Ali'ye bağışlayacağız. Bunun için daha doğrusu bütün Muş halkını buraya bekleriz. Bütün Muş halkı gelsin, insanlar gelsin, burada yemek yesin, hem karnını doyursun hem hayrını yapsın. Miraç Ali'ye yardımcı olsun. Miraç Ali dediğimiz gibi daha geçen de dedim, sadece anne babasının değil hepimizin çocuğudur. Miraç Ali bugün bu hastalığı bu şekildeyse yarın bizim çocuklarımızın da bu hastalığı taşımayacağını bilemeyiz. Nasıl bir insan engelli adayıysa, bütün insanlar birer engelli adayıysa bizim hepimizin de çocuklarımızın hastalığı olabileceğini düşünmemiz gerekiyor. İleride insanın başına ne geleceği belli değil. O yüzden şimdiden bu hayırlarımızı, hasenatlarımızı yapalım. Topladığımız paralar akşam Miraç Ali'nin ailesine vereceğiz. İnşallah güzel bir meblağ toplarız. Bu meblağla Miraç Ali'nin ailesine güzel bir moral olur. Miraç Ali'nin de en kısa zamanda sağlığına kavuşmasını isteriz. Allah-u Teala yardım etsin. Hem Miraç Ali'ye hem de ailesine yardım etsin. Bu hastalığı taşıyan bütün çocuklara da aynı şekilde yardım etsin. Bugün cumartesi olmasına rağmen daha pek kalabalık yok caddede ama gene de satışlarımız iyi. Şu anda bir 7-8 bin liralık bir satışımız oldu. İnşallah akşama kadar bir 40-50 bin liralık bir satış düşünüyoruz. Güzel bir para gelir umarım Allah'ın izniyle. Bekliyoruz herkesi dediğimiz gibi. Teşekkür ederiz.
Ini bananini, barayallo, sokokokini.
Merhabalar, ben DMD kas hastası Miraç Ali'nin annesiyim. Şefin Mutfağı'nın bu yapmış olduğu desteği için çok teşekkür ederim. Diğer esnaflardan da aynı özveri ve desteği bekliyoruz. Lütfen Miraç Ali'yi görmezden gelmeyin. Kampanyamızın 9 ayı geride kaldı ve maalesef %9'dayız. Bütün Muş halkını evladına sahip çıkması için uyarıyorum. Lütfen evladıma destek olun.
Anne, biz daha %9'uz sen.
Bütün esnaflardan da bu desteği talep ediyoruz. Lütfen Miraç Ali'yi görmezden gelmeyin. Miraç Ali Muş'un evladı ve sizlerin kardeşi. Biz her gün hastalığı daha derinden hissediyoruz. Her geçen gün evladımın kaslarını yok ediyor. Ve bir anne olarak bunu görmek, bunu hissetmek çok acı bir şey. Yani her birimiz birer engelli adayız. Lütfen zamanımız varken Miraç Ali'ye umut olalım. Çünkü zaman geçtikten sonra, tekerlekli sandalye süreci başladıktan sonra Miraç Ali ilacını almaya hak kazanamayacak. Çünkü yürürken ilaç alması gerekiyor ve arka baldır kasları maalesef hastalığın ilerlediğini çok net gösteriyor. Lütfen Allah rızası için evladıma destek olun. Ne gücümüz kaldı ne zamanımız. Lütfen Miraç Ali'nin sesini duyurun. Sevgili Muş halkı, lütfen evladına sahip çık.